Sevgili izleyiciler, programımı açarken e, sizlere teşekkür etmiştim. Evet, tekrar hepinize e, çok teşekkürler. Hepinize benden kucak dolusu sevgiler ve ekibimden. Avrupada yedi gün e, hep rekorlara imza attı ve e, bahar ölçümlerinde D D Medya Forum'la e, Alman Data for You kuruluşunun e, ortaklaşa yaptıkları e, reyting ölçümlerinde yüzde yirmi nokta sıfır sıfır beş, onun için biz yüzde yirmi dedik. Orada da biraz mütevazı davrandık. Bir e, izlenme payı elde ederek e, Avrupa programları içerisinde e, pazar günü de tüm gün birinciliğini aldı. Bu çok önemli e, izlenme payını sizlerle birlikte elde ettik. E, Avrupa'daki ekibimiz, e, A T V e, ekibi, A T V teknik ekibi, herkes e, her hafta sizler için e, çaba gösteriyor. Dolayısıyla e, gerçekten bir ekip dayanışmasının sonucudur bu. Ama e, ne mutlu ki bize, biz e, sizin ailenizin bir ferdi olmayı başarabildik on üç yıldan beri. Şimdi hep birlikte izleyelim. Avrupada yedi günden merhaba. Bütün izleyicilerimize tekrar merhaba. Bir Avrupada yedi günden daha merhaba. Merhaba, hoş geldiniz, merhaba. Merhaba. on üç yıldan beri Avrupalı izleyicisinin adeta bir aile bireyi konumundaki Avrupa Gün bir rekora daha imza attı. D D Medya Forum'un Almanya'daki Data for You ile on üç Nisan Pazar günü yaptırdığı Avrupa kanalları reyting ölçümlerinde Avrupada yedi gün tüm Avrupa programlarını açık ara farkla geride bırakarak yüzde yirmi izlenme payıyla birinci oldu. Avrupada yedi gün Almanya'da,
Evet, şu anda Düsseldorf'tayız.
on üçüncü Film Festivali'nden.
Geçtiğimiz cumartesi bu arkamda gördüğünüz alanda
Avusturya'da,
Bregenz Başkonsolosluğumuza bu hafta içinde
Hollanda'da
Turisten Türkiye'ye mevcut.
Avrupa'da yedi gün Belçika ekibi
ve Belçika'daki usta ekibinin yanı sıra İstanbul Haber Merkezi ile prodüksiyon ekibi ve A T V Avrupa'nın güçlü teknik ekibiyle tartışılmaz üstünlüğünü bir kez daha kanıtladı. Avrupada yedi gün on üç yıldan beri olduğu gibi düzeyli yayıncılığıyla bundan sonra da Avrupalı Türklerin daima yanında olmaya devam edecek. Teşekkürler Avrupa. Evet, teşekkürler Avrupa. Efendim böyle mutlu olduk.
Biz de kutlarız, kutlarız.
Tabii, Sağ olun. Bütün ekibimizin başarısı.
Gerçekten kutlarız.
Şurada gördüğünüz arkadaşlarımızın birçoğu da e, neredeyse on yılın üzerinde.
Gerçekten öyle.
E, Birlikte olduğumuz arkadaşlarımız, e, teknik ekip, kameramanlar, e, Avrupa'daki arkadaşlarımız gerçekten. E, bu arada tabii Avrupa'da yedi güne e, emek vermiş herkese, bütün konuklara da ayrıca e, teşekkür ediyorum sevgili izleyiciler.
Yani biz de kutlarız tabii ki, gerçekten Türkiye açısından da büyük bir, Türk e, basın ve medya açısından da büyük bir başarı.
Sağ olun.
Ben aynı zamanda gazeteciyim biliyorsunuz. yirmi, tabii yirmi yıl gazetecilik yaptım.
Sizin kökeniniz gazetecilik, evet.
Şu anda sürekli basın kartım da var. Gerçekten bunu duymaktan da büyük bir memnuniyet duydum. Önce onu belirteyim.
Sağ olun, sağ olun. Böylece
İnşallah bu başarının devamını e, artarak geliştirirsiniz yani.
sağ olun. İnşallah diyoruz ve e, biz sağlıklı olduğumuz sürece programımızı yapmaya devam edeceğiz.
Evet. Doğrudur.
E, gerçekten.